Pandemi arttı diyorsun da iyi güzel de. Peki pandemide o zaman otobüsler niye bu kadar sıkı alıyor, ona Tayyip Erdoğan ne yapacak?
Ne dedi?
Neyi anlamadım.
Arabada diyorum o kadar insanları şoförler almasın o zaman, pandemi diyorlar da.
O zaman miting de yapmasın Recep Tayyip Erdoğan.
Hayır, bir dakika, bir dakika dur.
Yapmasın.
Öyle birbirimizle daklaşmayla olmaz.
Miting. Kusura bakmayın. Mitingi falan şunu bunu karıştırmayın.
Adam Adam satış yapmayacak.
daha ne yapacak size? Ne?
Burada korona var hanımefendi.
Adam daha ne yapacak size?
Bak burada korona var ama mitingde korona yok. Çaycıda korona var ama...
Onlar önlemini almıştır. Sen
Hayır, yok hanımefendi.
Önlemini almıştır.
500 lirayla şuraya girdim, 100 lirayla çıktım ha. Bir gömlek...
Sen de pahalı yere girme.
Koronayı yaratan ben.
Bir saniye kardeşim, müdahale etme.
Elsi de pahalı, Flo da pahalı,
Sizin görüşlerinizi alalım mı abla?
O zaman paran yoksa pahalı yere girmeyeceksin kardeşim. 20 milyonluk alıp giyeceksin o zaman.
Lüks yerlerde.
Bir dakika, bir dakika. Ekonomi kötü olduğu için zaten pahalı her yer.
O zaman almayacaksın. Pahalı yere gitmeyeceksin canım benim.
Zaten her yer pahalı. Her yer pahalı, her yer.
O zaman her şeyi Tayyip'ten bilmeyin. Her şeyi Tayyip'ten bilmeyin.
Bir dakika. Annem asgari ücret alıyor. 2800 lira alıyor. Borçlarda bak ben 15 yaşındayım. 15 yaş.
Yöneten ne yapsın?
Teyze bir dakika. Teyze bir dakika.
Yöneten ne yapacak?
Teyze. Ekonomi çok iyi ya. Annem 2800 lira alıyor. Asgari maaş alıyor. Ama ben 15 yaşındayım. Hala borç.
Ben de babamdan dul maaşı alıyorum. 1,5 milyar, evim 800 lira kira ama yine geçinebiliyorum yani.
Avrupa'da mı yaşıyorsunuz abla?
Geçinebiliyorsun.
Avrupa'da mı yaşıyorsunuz?
Nerede?
Avrupa'da mı yaşıyorsunuz siz?
Hayır, Türkiye'de
mi yaşıyorsunuz?
Nasıl geçiniyorsunuz abla 1500 lirayla?
Geçiniyorum.
Kimse geçinemiyor.
Tek başımayım, geçiniyorum.
3000 lira maaşla geçinemiyor.
Tek başıma geçiniyorum.
Ben bir de sana soru sorabilir miyim? Ben emekliyim. Asgari ücretin altında maaş alıyorum. Dört baş nefis geçiniyorum. Nasıl geçiniyorum?
1,5 milyar alıyorum. Ama ondan geçinebiliyorum.
Ben
Gidip de kaliteli giyerseniz tabii.
Ne? Aha gideyim. En kaliteli giydiğim 30 lira 40 lira.
Abla 1500 lira paranın sırrını ver de
Ondan sonra Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan ne yapacak?
Erdoğan'ın sıkıntı var zaten.
Ki yaşayalım.
Kim gidecek? O gitmeyecek. Düşmanları çatlasın, gitmeyecek.
Gidecek.
Tayyip Erdoğan gitmeyecek. Yine başımızda, yine başımızda.
Gidecek.
Gençler gönderecek.
Kim?
Gönderecek.
Siz mi gönder? Siz kim göndereceksiniz?
Biz göndereceğiz.
Siz kim göndereceksiniz?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Hele bir sandık.
Koyunsun sen.
Hele bir sandık. İstanbul, Ankara
Nasıl geçiniyorsan anlaşır.
Abi.
Hele bir sandık gelsin abla.
Gitmiyor canım, gitmiyor.
Abla. Abla.
Gitmiyor.
Abla. Abla.
Sen burada bir kişisin, burada 150 kişi gidecek diyor, gitmeyecek.
Bak abla.
İstanbul Ankara nasıl gittiyse, bak abla diyorum saygıdan.
Baş tacı.
Ha. İstanbul Ankara nasıl gittiyse Türkiye'de elinden gidecek. Ya kaçıp gidecek ya sandıkta gidecek.
Vallahi ne kaçıp gidecek ne de sandıkta gidecek. Yine başımızda, yine başımızda, bu kadar diyorum.
Daha bunun yargısı var. Daha bunun yargısı var. Şu çocuğun vebalinin vebali var daha.
Tayyip ERDOĞAN'ın çekemeyenler çok var ama Tayyip Erdoğan yine başımızda.
Tabii tabii.
Açıkçası ben 14 yaşından beri aktif bir şekilde mutfağın içinde çalışıyorum. Şu an 6. yılımı doldurdum. <clears throat> Aşçıyım, 20 yaşına bastım. Otelde çalışıyorum. İstanbulluyum özümde. Küçük Gaziantep'te İstanbul'da yaşıyorum. Şu an aldığım para 3000 lira benim. Tam olarak 3000 lira. Ha, daha yüksek veren yerler var. Fakat oralara girmek için de ciddi bir tecrübe gerekiyor. Yani benim bir misafirim geldi otelde. Stajyerler falan vardı yanımda. Arkadaşla bir sohbete daldık. Yine az önceki beyefendi gibi Almancı bir Türktü. Aynı işi yapıyoruz. Birebir aynı işi. O bir restoranda yapıyor. Benden daha tecrübesiz. Arkadaşım bana söylediği şey şu. Lisemi bitirdim. Eğitimini, sertifikasını falan almış. 6 aydır diyor çalışıyorum. Bir tane araba aldım kendime. Şu an tatildeyim. Geri dönünce de birikim yapmaya devam edeceğim diyor. Ben 6 yıldır çalışıyorum. Çok samimi söylüyorum. Motosikletleri ben çok severim abi. Bak alt segmentte. Hani 200 cc diye bir tabir ederiz onları. Alt segmentte bir motosiklet 30 bin lira. Abi 3 yıldır alamıyorum. Bak 2020 Mart mıydı, Nisan mıydı hatırlamıyorum fiyatı. Motosikletin ismini söylemeyeyim burada, 17 bin lira. Abi ne kadar zamlanabilir ya bir yılda motor?
Motor çarpı 2 mi yaptı şimdi?
Şu an 32 bin lira. Ne kadar zamlanabilir? Ya diyorlar ki hani millet yalan söylüyor, işte aç değil, şu bu. Abi bunu söyleyenin 4'te 2'si ya tuzu kuru ya da artık hani yememekten, o çok affedersiniz varsa içinizde özür diliyorum ama artık beyne yemek mi gitmemekten düşünemiyor artık. Çünkü ya nereye gitsen abi, nereye gitsen mutlaka bunlardan bir tane var ve hani dünyanın her yerinde var. Ama şimdi Fransa'da mesela geçen bir olay izledim. Bayağı oldu gerçi. Yaklaşık 7-8 ay kadar önce izledim bunu. Vatandaş Macron'u azarlıyor. Sen benim çalışanımsın diyor. Yapmak zorundasın. Buraya geliyorsun abi. Ağzını açıyorsun. Paket.
Paket içeride.
Eleştiriyorsun. Paket. Instagram'da, sosyal medyada artık hani yeni yeni tabirler oluştu. Malum kişi, malum parti, uzun adam. Ha, aynen. Kendi kendimize sansür oluşturuyoruz artık engel. Aynen öyle. Hani bu kadar otoritenin üzerimizde olduğu, bu kadar baskıyı üzerimizde hissettiğimiz ayrıyetten tek problem şu. Biz hepimiz çok şükür Atatürkçü, vatansever gençleriz. Bunun içine hani dini şunu bunu karıştıramayız. Biz hepimiz vatansever Türk milletinin çocuklarıyız.
Bize böyle öğrettiler çünkü.
Ama şöyle bir şey var. Biz bu milleti, bu vatanı değiştirmek için elimizden geleni yaparız. Atatürk'ün bir sözü var. Eğer ki siz kendiniz için bir kurtarıcı arıyorsanız ben size hiçbir şey öğretememişim demektir. Düşünüyorum gitsem mi kalsam mı diye. Sonucunda gitmeye karar veriyorum. Neden biliyor musun abi?
Çünkü biz bu problemleri düzeltmeye çalıştıkça bizim önümüze taş koyanlar yine bizim milletimiz. Yine bizim uğruna çalıştığımız asgari ücretli, düşük gelirli, yani düşük eğitim seviyesine sahip insanlar bizim önümüze taş koyuyor. Halk bunu istemiyor. Şimdi sonuç olarak demokratik bir yerdeyiz. Eğer ki halkın %60'ı bunu istiyorsa ben giderim. Artık burası benim vatanım değil çünkü. Burası Arapların, Suriyelilerin, Afganların ve onun sevicilerinin vatanı olmuş. Bizim yapabileceğimiz bir şey kalmadı artık. Bu yüzden ilk fırsatta ben yurt dışına çıkacağım. Çok net bir şekilde. Bunun kaçarı göçeri yok yani.
Sorunlar var bugün ama yarın nasıl olacak? Yarın nasıl görüyorsun?
Abi açıkçası 2023'te ben kesin olarak gideceğine inanıyorum. Fakat öyle temeline vurulmuş darbeler var ki şu anda bu ülkenin. O kadar böyle genel kültürü olsun, ekonomiye olsun, satılmış fabrikalar olsun, liyakatin ölmesi olsun, artık toplumun içine işlemiş bir ahlaksızlık oluşmaya başladı. Toplumun ahlakı değişti bu 20 yıl içinde. Yani şimdi tamamdır.
Bitirmemiz lazım. Belki devam ederiz polislerle bir görüşmeme.
Peki.
Kimlik mi lazım? Alalım son sözleri.
Neyse yani sonuç olarak
Azerbaycan'a 1000 dolar vursan al ya.
yok, hiçbir şey alamazsın artık bu dönemde. Hani ülkenin temeline vurulmuş darbeler olduğu için artık bundan sonra gelen kişi de çok düzeltebileceğine inanmıyorum. En az bir 40 yılı var bu ülkenin ki beklediğimiz yani yaşanılabilir düzeye gelmesi için. Evet, şu olabilir. Ülkede artık şimdi dağılmış bir şey var. Yani tarih, kültür, bilim, bu tür şeylerin hiçbirini zaten bu seçmen yapmadığı için, yapmadığı gibi bu tür şeylere yatırım da yok. Belki ülkede genel kültüre, varsayıyorum hani gezilere, müzelere, bu tür şeylere olan eğilim artar. Öğrencilere verilen değer yükselir. Ama yine temele indiğinde ülkenin ekonomisinin düzelmesine en az bir yani 2040'a kadar yolu var. Ha bak şu şekilde, ben giderim, paramı biriktiririm. Zaten bir ticaret insanıyız. Bizde aile kültürüdür. Hepimiz ticaret insanıyız biz. Ha, babam battı benim. Zamanında iyiydi. Şu anda battı. Ben de şu an kendi kendime ve aileme destek olmaya çalışıyorum. Gider ben 5 yıl orada çalışır, paramı biriktirir, yine geri dönerim. Ben başka yerde yapamam.
Ama paranı getiremezsin.
Burası benim memleketim.
Ben getiremedim, sen de getiremezsin.
Ya deneyeceğiz artık.
Ben 62 bin dolarlık arabaya 32 bin dolar vergi ödedim.
İnşallah.
Vallahi Azerbaycan'dan 62 bin dolarlık araba getirdim, 32 bin dolar vergi ödedim.
Yapacağız. Deneyeceğiz. Burası hepimizin memleketi. Yine geri döneceğiz inşallah.
Bizlere yönetenlere buradan bir mesajın var mı? Son olarak bizleri yönetenlere bir mesajın var mı genç olarak?
Kimlere? Abi bizleri yönetenlere mesajımı söylersen başım belaya girer. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hesabını kitabını bilene iyi ekonomi.
Hı hı.
Ha.
Bilmeyenlere mi kötü ekonomi?
Yani bilmezsin hesabın her zaman öyledir zaten.
Ya markete, pazara gidiyor musunuz abi? Oradaki fiyatlardan
Fiyat yüksek, evet. Marketler fiyatları çok yükseltti.
İstediğiniz kadar hesabınızı bilin o zaman abi, fiyatlar yüksekse.
Evet. Yani serbest piyasa. Sen bu fiyatı niye bu kadar yükselttin? Neden yükselttin? Arayan yok, soran yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı abi bu konuyla alakalı.
Evet.
Hayat pahalılığın farkındayız dedi. Biliyoruz bu durumu dedi. Yani bunun da önüne geçmek için bir takım çalışmalar yapıyorlar şu anda. Bunu da duydunuz mu, gördünüz mü bilmiyorum.
Duydum.
Denetimler başlıyor.
Halde denetimler başladı, evet.
Peki size göre kim abi bu hayat pahalılığın sebebi, sorumlusu?
Yani hallerde fiyat şöyle. Üretim yerinde ürün sıkıntıya girerse halde otomatikmen yükseliyor. Ha, mal bol olursa fiyatlar düşüyor. Ama marketler ona nazaran dinlemiyorlar. Dinlemiyorlar yani. Domates atıyorum üreticide 3 liraysa markette 8-9 lira. Hele hele İstanbul'da hiç gözünün yaşına bakmıyorlar.
Üretimde mi sıkıntı var abi sizce?
Sıkıntı yok. Üretim sıkıntı hava şartlarına bağlı.
Evet.
Hava şartlarına bağlı.
Vallahi biz memnun değilik.
Değilsiniz.
Nokta.
Neden efendim?
Ne ortada ateş pahasına neyle memnun olak?
Size göre hayat pahalılığının sebebi ne efendim?
Tayyip. Başta Tayyip. Evet.